Sırat Köprüsü'nün üstünde 7 durak vardır. Birinci durakta imanı sorarlar. İkinci durakta 5 vakit namazı sorarlar. Üçüncü durakta zekatı, dördüncü durakta Ramazan orucunu, beşinci durakta haccı, altıncı durakta kul hakkını, ana baba hakkını, akrabanın gözetilip gözetilmediğini sorarlar. Bu kul hakkı meselesi çok önemlidir. Hatta kullar cennetin kapısına kadar geldiklerinde bir nida gelir. İğnenin ucu kadar birbirinizde hakkınız, alacağınız olursa açmam kapıyı. Yedinci duraktaysa gusülden sorarlar. Efendimiz aleyhissalatu vesselam anlatıyor. Sırattan ilk geçenleriniz şimşek süratiyle geçerler. Sonra rüzgar gibi, bir kısmı koşan at gibi, bir kısmı koşarak, bir kısmı yürüyerek, bir kısmı emekleyerek ve bir kısmı da sürünerek geçer. Onları bu şekillerde amelleri geçirir. Bu esnada Peygamberimiz de sıratın başında durur ve devamlı olarak "Ya Rabbi, selamet ver, selamet ver" der.